Kaçma ya, kaçma ya. Flash mı attın sen yine ya? Şuradan heal'larımı da alayım. 60'ar 60'ar canımı fullleyeyim. Aynen kanka. Aynen kanka. Kestin beni şu an. Kanka. İşte ona yakalanmazsam seni harcıyorum böyle. Sakin. Hop sen yat bir oradan bakayım aşağıya. Flash geldi. Flash üstüme atlasana kanka. Sonra flash. Sonra ne oluyor? Wisp. Hadi yat aşağıya oğlum. <laughs> Yat aşağıya oğlum. Wisp ne yapıyorsun lan? Deli. İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün uzun zamandır çekmeyi beklediğim oyunun en zor hero'larından bir tanesi olan Florentino öğretisiyle karşınızdayız. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle Florentino'nun skill'leriyle başlamak istiyorum. Pasiften başlayacağım. Pasifimiz Florentino savaştan çıktıktan sonra ya da birinci skill'i ya da ultisinden çıkan çiçekleri topladıktan sonra şöyle bir ileri atılma kazanır. İleri atılarak bir hasar vurur. Bu fiziksel hasarını hem güçlendirir, aynı zamanda da maksimum canının %2'sini yeniler, yani can çalar.
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
Florentino'nun birinci skill'i şöyle ileri doğru atıyoruz. Rakibe 0.75 saniyede sersemletme uyguluyor ve göründüğü gibi etrafta 3 tane çiçek bırakıyor. Biz bu çiçeklere her bastığımızda pasifimiz tekrar başlıyor ve bir düz vuruş daha ileri atılarak yapabiliyoruz ve canımızın %2'sini yenileyebiliyoruz.
Let the dance begin.
Ve bu çiçeklerin bir özelliği daha var. Biz her bu çiçekleri aldığımızda ikinci skillimizin cooldown'u resetleniyor. Ya bakın şöyle göstereyim. Atladım, daldım, ikinci skill'i attım, çiçeği aldım, resetlendi. Sonra bir daha attım, aldım, resetlendi, vurdum, aldım, resetlendi gibi. Direkt 4 saniyede olsa 3 saniyede olsa her çiçek aldığınızda resetleniyor. Ultimize geliyorum. Ultimiz şöyle ileri doğru atılabiliyor ve bir savaş haline geçiyor. Rakibin üstüne bir işaret bırakıyor. Ben her çiçek aldığımda, ulti attıktan sonra da çiçek geliyor. Ben her çiçek aldığımda ultinin süresi 1 saniye uzuyor. Bu savaş hali 3 saniye sürüyor. Benim işaretlediğim rakip, yani ultiyi atladığımda ekstradan %10 hasar verebiliyorum ultiye ve şöyle ileri atılabiliyorum. Yine aynı şekilde çiçeklerimi kullanıp ikinci skillimle hareket edebiliyorum. Ve şöyle ultiyi kullandıktan sonra birinci skillinizi attınız. Yani sürekli bunu uzatıp bakın birinci skillinizden gelen çiçeklerle de ultinin savaş halini uzatabiliyorsunuz ve ekstra can yeniliyorsunuz bu savaş halindeyken.
Thrust later.
Şimdi peki Florentino'nun kombosunu nasıl yapacağım diye soranlar için bir botun üstüne göstereyim.
Relationships are such a bother.
Sonra oyun içinde elinden geldiğince yapmaya çalışacağız zaten. Çiçeği attık.
Düz vuruş ikinci skill, çiçeğe gittik. Düz vuruş ikinci skill, diğer çiçeğe gittik. Düz vuruş ikinci skill. Bunu elimizi hızlı şekilde yapmaya alıştırmamız lazım. Şu şekilde şöyle şöyle şöyle, sonra bir daha atacağız. Uçacağız. Bakın ben de uçamıyorum. Hakikaten bu komboya alışması elinin ciddi anlamda çok vakit istiyor. Çünkü oyundaki en zor hero'lardan bir tanesi. Ben 20-30 maça yakın attım ve hala daha tam öğrenebilmiş hissetmiyorum kendimi. Muhtemelen bir 70-80 maç falan attıktan sonra tam öğrenebilmiş hissedeceğim. Bu sebepten kaynaklı Florentino'yu bilmeden sakın Ranked'da almayın diyoruz. Şimdi en sevdiğimiz kısımda, gameplay kısmında görüşmek üzere. Gameplay kısmından selamlar. Şu anda girmiş olduğum arkana ekipman ve sihir dizilimim ekrandadır diyorum. Takım güzelmiş. Benim karşımda kim var? Karşımda Arım yok. Flash yok.
It's good to spend some time with lower folks.
Ha, Yena varmış. O Yena güzel matchup. Yena zorlayabilir. Aslında ultiyi açmadan önce onu bir kere alırsam benim çok işime gelir. Bir level'da ona bulaşmayacağım. İki level'da Yena'yı muhtemelen keserim diye düşünüyorum. Nerede bu Yena? Gelmeden önce 2 level olabilirsem çok güzel olur.
Relationships are such a bother.
Tamam, 2 level avantajı bende şu an. Güzel. Direkt ruha giriyorum abi. Hiç vakit kaybetmeden. Güzel. Ruhu da aldık. Gold olarak bir tık öne geçmiş olduk. Bir item fazlamız var. Şu 10 gold'lar önemli. 10 gold'umuzu alırız. Ben şöyle bir tane alırım.
Here we go.
Aa, skill kaçırdık. Olmaz. Neyse. Hasarımızı verdik. Takasımızı yaptık. Çıkmış olduk. Hop. Tamam. Kaçma kaçma ama flash milash yakışmıyor kanka. Abi Florentino'da kombonuzu yaparsanız kralsınız. Kombonuzu yapamazsanız arkadaşlar ağır tokat yersiniz. O yüzden kombonuzu yaptığınız kadar Florentino'sunuz. Hakikaten de öyle yani. Komboyu yaparsak adamı alırız, yapamazsak ağır tokat yeriz. Ve o Yena'nın CC attığı bir şey var ya. Mesela ikinci skill ile çift ellerini birleştirip ard arda sizi stun'a sokabiliyor. Ona yakalanırsak yakalanmamamız lazım. Dayağı yeriz. Yani ona yakalanmamamızda nasıl oluyor? O çiçeklere sağ sola sağ sola sağ sola oynamamız lazım. Yani Florentino'da ciddi anlamda gelişmiş olmamız lazım. Bu arada şu anda yaptığım build tanky bir build. Florentino ile hakikaten ya tamam baba ben oldum demeden öyle full agresif bir build tercih etmeyin. Çünkü içeri girdiğinizde eğer komboyu bir kere kaçırırsanız ağır dayak yersiniz. Hiçbir şey yapamazsınız. Düz vurmak zorunda kalırsınız.
Sakin kanka, sakin. Ben sana ölmem. Aslında heal'ı da alınca biraz durabilirim sanki ya.
Any ladies here that need saving?
Bu sağ sola bir yere gidecek. Beni base'e gideceğimi zannediyor.
Here we go.
Ben şuradan bir daha bir ruhu alırsam küçük küçük can yenileyebilirim. Florentino'da bu arada çiçekleri abi nasıl daha rahat alırım derseniz, ya bu tamamen el kas koordinasyonunun gelişmesi ve odak. Yani ben mesela şöyle yapıyorum. Ben adamlara değil harbiden çiçeklere odaklanıyorum. Hop zıpla imdat. Sakin kanka, tamam. Tamam, kral sensin. Ben şu an rahat base atabilirim çünkü lane'i pushladım. Minyonlarım daha gelecek. Yanının minyonları da gelecek. O yerine gelenip onları kesene kadar ben buradan çok rahat şekilde gelir minyonlara da yetişirim. Yani oradan kill mil aldı. Bizim için sıkıntı oldu. Kanka gel. Kaçma ya, kaçma ya. Flash mı attın sen yine ya? Bu ne bu flashlar, bu şımarıklıklar ya?
I'd wear a fedora, but they haven't invented them yet.
Bir kaçma.
Thrust later.
Yanayı da yakalaması zor. Gıcık bir hero. Şuradan heal'larımı da alayım. 60'ar 60'ar canımı fullleyeyim. Aynen kanka. Aynen kanka. Kestin beni şu an. Ben de kaçabiliyorum. O Tulen bana geliyor. Ulti atmaya geliyor. O yüzden direkt kaçtım abi. O Tulen'in bir ultisine yamuluruz şu anda. Abi base'e burada atmamın mantığı yok. Ben buradan en hızlı şekilde koşayım.
Need to spend some time with lower folks. Wow.
Kanka. İşte ona yakalanmazsam seni harcıyorum böyle. Hadi baba kaçar. Buradan free kuleyi de alır. Gördüğünüz gibi o çift el silsilesine yakalanmazsanız, kombonuzda düzgün, çiçeklerinizde düzgün atarsanız Yana'yı gayet rahat harcayabiliyorsunuz. O Tulen geldi.
Thrust later.
Ben şuradan executed olmaya çalışacağım.
I
Harika. <laughs> Executed olmak da şu anlama geliyor.
Touche.
Ne Tulen'e ne Arum'a ne de Yena'ya orada kill verdik. Gittik, tam skorumuz 1 olmuş oluyor ama karşı takımdan hiç kimseye bir adet bile gold gitmemiş oluyor. Bu da bir taktiktir, bunu da unutmayın. Arum'da şey var mı acaba ya, ulti? Arum'da ulti varsa diye korkuyorum, bir giremiyorum. O Wisp de öyle kolay kolay beni baitlemeye çalışmaz bence. Arum'un ultisi vardır. Ben oraya dalmayayım. Çünkü Wisp o canlı orada duruyorsa. Kanka sakin şimdi. Sakin. Hop sen yat bir oradan bakayım aşağıya. Yok öyle bir dünya. Sen o skillini kaçırırsan bana karşı ağır dayak yersin yanacım. Hop şuradan. Şimdi Truva madalyonu çok önemli çünkü karşıda flash var. Üstüne Tulen var. Hayvan gibi AP hasar vururlar. Truva madalyonu biliyorsunuz hem size can hem büyü hasarı verip üstüne ekstra büyü hasarı kalkanı veriyor.
Ladies here that need saving?
Bu da hakikaten önemli bir nokta. Büyücülere karşı en önemli item çıkmanız lazım.
Ama biraz bana can lazım. Çiçeklerimi almak da bana can kazandırıyor biliyorsunuz ki. Flash geldi. Flash üstüme atlasana kanka.
Such a father.
Sonra flash. Sonra ne oluyor? Böyle yatıyorsun aşağıya. Çünkü neden? Ben büyü hasarımı çıktım moruk. Avcıyı kulenin içine salıyoruz ki minlar. Aha. Wisp. Hadi yat aşağıya oğlum. Hadi yat aşağıya. Ben burada yatacağım mı? Ne olur yatmayayım, ne olur yatmayayım. Birinci skillim dönerse güzel şeyler olabilir. Beni kovalıyor mu? Hala kovalayacak. Atla üstüme, atla.
Here we go.
<laughs> Yat aşağıya oğlum.
Lead.
Arkadaşlar bakın, Florentino'da bir noktada R yapmayın.
Here we go.
Sadece R yapıyormuş gibi yapın. <laughs> Yani böyle gayet rahat adamları bir canla bile kesebiliyorsunuz. Burada kim var?
That's good to spend some
Yana ne yapıyorsun sen burada ya? Kanka şöyle suratımı da basayım da seni bir yakalayabileyim. Ah, yakalayamadım ya. Kaç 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 kaç. Yapma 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 yapma. Öyle hareketler yapma. Dönerdim de Wisp de kovalıyor.
An enemy has been defeated.
Wisp ne yapıyorsun lan deli? Sen gelip de öyle benim içime atlarsan ben seni keserim kanka.
my friend.
Hiç acımam. Kim var lan orada? Flash neredesin kanka? Aa, sen burada gerçekten böyle bir hareket mi yapıyorsun? Aa, yana geldi lan.
Any ladies here?
Ben önce yanaya dalacağım.
Step
Güzel, onu indirdik. Yakalarsınız onu da. Yakalayamadık mı? Okey, tamam, ben ona girmeyeyim. Bana ikinci skill'iyle dalar malar alır malır bir şeyler yapar. Hiç gerek yok. Şimdi Arun bu tarafta. Okey. Beni kovalıyor. Gördüm onu. Kanka ben sana kendimi öldürtmeyeceğim.
Une minute to combat.
Baba buradan kaçar. Bakın gördüğünüz gibi bu da Truva madalyonunun <laughs> özelliği. Orada Tulen ultisine direkt yatmadım aşağıya. Abi AP'lere karşı hakikaten çok güçlü. Özellikle karşınızda iki tane büyü hasarı vuran hero varsa mutlaka şeyde çıkın. Büyü hasarı botunda çıkın. Öyle iki canlıysanız bile Tulen ultisine yatmazsınız. Sizi korur. Fener'in dışında çıktım.
I read a fedora, but they haven't invented it.
Şu saatten sonra karşımda kimse...
Watch me.
Geri dön. Flash. <laughs> Ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun kanka ya? Flash'a böyle bir numaralarda yapabilirsiniz abi. Sonuçta ya gidecek orada ölecek ya da dönmek zorunda. Flash'ın beklediği noktada olursanız geri döner. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere diyorum. Hepinizi öpüyorum.